Neyin peşine heves sardı hafif yüreğin? Hangi sözlerle kandı parçalanası kalbin? Kör olası gözlerin ışıl ışıl mı baktı ona da? İçin nasıl aldın? Nasıl aldın koynuna? Peşinde olduğun bir zaaf mıydı bir gecelik? Bir gece için mi yıktın hayatımızı? Bu kadar ucuz muydu senin nefsin? Hani yüreğinde taşıyordun beni her yerde? Beni neden çıkarıp atmadın kalbinden şerefsizce sevişirken? Beni nasıl şahit edebildin iğrenç sahnelere? Namussuz bir geceyi nasıl yakıştırdın hayatımıza? Nasıl layık gördün beni soysuz bir sevdaya? Gururunu başıma tac etmiştim ben senin. Şerefini şerefsizce nasıl harcadın? Öpüp alnıma koyduğum ellerin nasıl değdi ihanete? Ölürdüm de söz ettirmezdim özüne. Sözün sözümdü, özün özümdü. Alnının lekesi canımın bedeliydi. Benim alnıma lekeyi sen mi sürecektin? Benim şerefimin bedeli ne? Senden başkası haramdı bana. Benden başkası haramdı sana. Kabus görsek rüyamızda utanırdık anlatmaya. Kabustu elimiz başka ele değse. Uyanınca şükür ederdik Allah'a. Sarılırdık birbirimize. Korkuturdu bizi bu rüya. Ayırma bizi Allah'ım diye dua ederdik. Elin nasıl değdi başka tene? İçin nasıl çekti kokusunu? Benziyor muydu teninin kokusu benimkine? Saçları dalgalı mıydı benim gibi? Benziyor muydu gülüşü benimkine? Başını döndüren neydi? Ne? Ya gözleri uçurum kadar derin miydi? Kayıp mı oldun? Boğuldun mu içinde? Bilmiyor muydun ayrılacağımızı? Planladın mı soğukkanlıca bitişimizi? Giderken kaç kere baktın ardına? Kapıyı çekerken hissettin mi yokluğumu? Bilmiyor muydun o kapı sana bir daha açılmayacak? Nasıl baktın gözlerime? Nasıl layık gördün kirli bedenini benim tertemiz hayallerime? Hangi maskeyi taktın o mahzun yüzüne? O güzel gözlerin nasıl baktı başka birine? Öpüp alnıma koyduğun ellerin nasıl değdi ihanete? Nasıl? Nasıl?
Yarın hiçbir şey bugünkü gibi olmayacak, bunu biliyorum. İçimden sen geçeceksin. Sen gideceksin bir yerlere. Ama biliyorum, sevda bitecek bir gün bir yerlerde. İnsanlar hep acı çekecek. Ama yine de biliyorum, sen uzaklarda da olsan benim yanımda, hep yanı başımda, ta şuramda, yüreğimde olacaksın. Sen içimde bitmeyen bir alev, bir hal hakkında kalacaksın. Sen olmasan bitmez bu sevda, bitmez.
Aşkı seninle öğrendim bu oyunu, hiç düşünemedim. Verdiğin yeminler, sözler kalbimin derinlerinde yüzer. Sensizlik beni adeta keser biçer. Gezdiğimiz yerler gözlerimin önünden gelir geçer. Elimi tuttuğun günler, seni seviyorum diyen diller, hani neredeler? Beni bırakıp gittin, hayallerimle beni tek başına koydun. Değer miydi bunca güzel geçen günlere, ettiğimiz aşk yeminlerine? Şimdi başkalarının ellerinde mutlu musun bilemem, ama seni benim gibi sevecek gerçek birini asla göremem. Hayatın sönecek, kalbin kan ağlayacak, gözlerinden yaş akacak. Adımı anacaksın, bırakma beni bir tanem. Affet beni sevgilim, senden başkasını sevemem. Ellerin ellerinden ayrılamaz, unutmadım o yeminimizi. Affet beni bir tanem. Bu sözleri söylemek için artık çok geç. Sen bu sözleri dinlerken ben bu dünyadan yok olup gideceğim. Öbür tarafta senin hayalinle oturup seni bekleyeceğim. Melek gibi yüzünü, o güzel kaşlarını özledim bir tanem, ne olur bana dön. Sevip de terk edilmek budur işte. Kader arkadaşım söyletmez. Başla içimdekileri anlatmaya dostum.
Beni tanımayıp arkamdan konuşanlar, beni sana seni bana yanlış anlatanlar bizi bu duruma sokar. Burnumda ise senin kokun kokar. Sana olan duygularım kaçınılmaz bir halde çıkar 77'ye inmez 7'ye. Özlerim seni her gece, her parçam seni söylüyor. İçimdeki duygular senden hiçbir şey gizlemiyor. Nereye gidersem gideyim ruhum benimle, yokluğunsa benimle alay geçmekte. Bu hüzün bana acı vermekte. Sendin beni sevmeyen, bendim uğruna can veren. Aşkım ölüyorum sana, seni taktım kafama. Rakı elimde, kalem sözlerimde.
Oldu paramparça. Sevmeyeceğim, sevdim bir defa. Ölmeyeceğim, sen öldürdün beni bin defa. Bir tanem, özlüyorum seni. Nasıl kıydın bu kalbe, bu cana? Yıkılmak yok dedin. Çaktın şimşek gibi indi kalbime bu acı. Elimi sallasam ellisi dedin. Beni bırakmaz, terk etmez sandım. Sen benimle oynadın, zamanımı harcadın. Sendin benim tek umudum. Gökteki yağan yağmur, gözlerimden akan yaşların şahidi. Ne olursa olsun sevgilim, bir tek sen varsın benim için. Bir tek sen varsın benim için. Bir tek sen varsın benim için. Söyletmez featuring DJ Akman.